Kapsamında stratejik işbirliği anlaşmaları imzaladığımız 10 firmamıza sertifikalarını veriyoruz. Bu anlaşmalarla birlikte Türk savunma sanayinin üretim kapasitesi daha da artacak. İnşallah ülkemiz hedeflerine çok daha hızlı yol alacaktır. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. İnşası tamamlanan A400M Faspat uçak bakım tesisleri ve stratejik işbirliği anlaşmalarının ülkemize, milletimize, silahlı kuvvetlerimize ve tüm paydaşlara hayırlı olmasını diliyorum. Milli Savunma Bakanlığımızı, Savunma Sanayi Başkanlığımızı, projede görev alan firmalarımızı, Türkiye'nin bekası için çalışan, üreten, ter döken herkesi bir kez daha tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Yoğun programımız arasında zaman ayırıp bizim bu mütevazi törenimizi teşrif etmenizden dolayı şahsım arkadaşlarım adına saygı ve şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun.
Ben de şahsınızda tüm kuvvet komutanlarımıza, silahlı kuvvetlerimize, misafirlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Silahlı kuvvetlerimize, misafirlerimize çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Evet, kurdele kesimine geçiyoruz müsaadeleriyle. Sayın Cumhurbaşkanım, kurdele kesimimiz var şimdi. Onu arz edeceğiz.
Buyurun.
Kurdele kesimi.
Buyurun.
Hadi süratle. Süratle hadi çabuk. Başlıyoruz hemen efendim.
Evet, bakım merkezinin açılışı için Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar başta olmak üzere Sayın Genelkurmay Başkanımız ve Kuvvet Komutanlarımızı, Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Milli Savunma Bakan Yardımcımızı, Sayın Garnizon Komutanımızı, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Askeri Fabrikalar Genel Müdürümüzü, ASFAT Genel Müdürümüzü, Airbus DNS Türkiye Başkanı'nı ve YDA Yönetim Kurulu Başkanımızı davet ediyorum efendim huzurlarınıza.
Tamam mı? Aldı mı?
Hazır mıyız?
Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek müsaadeleriyle bu tesislerin ve retrofiti yapılan ilk uçağın hayırlı uğurlu olması dileğiyle açılışı yapıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Kordeleyi kesiyoruz.
Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah, Bismillah.
Sağ olun, sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Makaslar bugünün anısına hatıra olarak sizlerde kalsın.
Sağ olun, tekrar saygılarımızı ve şükranlarımızı sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Bu törenimize teşriflerinizden dolayı. Sağ olun. O şekilde o gelenek devam ediyor. Sağ olun. Hayır, Allah toplama. Toplama.
Hayırlı günler diliyorum.
Buğday değirmen var.
TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den merhaba sevgili seyirciler.
Değirmene
Sıcak Haber'e hoş geldiniz efendim. Gelişmelerle karşınızdayız. TRTG'nin ilişkisi belgelendi. İşbirliğini teröristler itiraf etti.
de yok. Annesini arıyor. Az köyde ayrılınca peşinden gittim, yakasından tuttum. Sen neredeydin? Dedi, teyzemin evindeydim. Hayır. Buraya gittim. Ya giderim, ne var? Dedim kız ben seni çok seviyorum ya. Ya ben ölüyorum senin için. Bu diyor ki sen ağladın, ben dayanamadım, ağlama aklıma gelmiyor.